Altay Hocam, daha önce yaptığımız bir sohbette Doğu'da, Batı'da özür dilerim, din devlet ilişkileri nasıl oldu? Hangi tarihsel süreçlerde bu laiklik anlayışının yorumları ortaya çıktı? Onu konuşmuştuk. Belki bu vesileyle izleyicilerimize de söyleyelim. O konuşmayı bir izlemelerinde yarar var. Çünkü bunlar sonuç itibarıyla birbirine bağlanıyor, birbirini bütünlüyor.
Birbirine bağlanıyor.
Bugünkü sohbetimizde de Doğu'da nasıl gelişti? Hani eskiden bir Doğu Roma, Batı Roma vardı. Belki bu ekseni de dikkate alarak, Rusya'yı katarak, İslam ülkelerini, Orta Doğu'yu katarak bu din devlet ilişkileri nasıl şekillendi?
Şimdi şöyle, önce bir kısaca şeye girelim. 3. 4. yüzyıl olaylarına girelim Roma'da. Şimdi 4. yüzyıla girildiğinde Roma krizler çağını yaşıyor. Bütün Roma devletinden bahsediyoruz. Ve bir tedbir olarak buna çok geniş arazilere yayılmış Roma imparatorluğu. Diyorlar ki tek başkentten idare edemiyoruz. Çok uzak şeyler bazı bölgeleri, eyaletleri, mesela Mezopotamya'ya kadar girmiş Roma.
Evet.
Biz iki başkentli bir çifte devlet şeyine dönelim şeklinde bir görüş oluşuyor. Bu Diokletian reformları denen bir seri şey vardır. Reformlar vardır. İmparator Diokletian zamanında yapılmaya başlanır bunlar ama daha sonra kendinden sonra gelen imparatorlar da bunu devam ettirir, gider. Diokletian çok karmaşık bir yapı öneriyor. Aklımda yanlış kalmadı. 2 Augustus, 2 Sezar. Bunlar imparatorluk şeyleri, ünvanları. Bundan oluşan. Bu arada Sezar imparator demektir. Şu ünlü imparator Sezar'ın zamanından beri onun ismi aynı zamanda imparator olarak kullanılmaya başlanıyor. Bunun şeyleri var.
Kayzer.
Varyasyonu, Kayzer Almanlarda.
Evet.
Şeylerde de Araplar da Kayser derler. Roma, Doğu Roma İmparatorluğu'na Kayser derler.
Rusya'daki Çar da aslında onun bir Rusça söylenişi.
Evet, Sezar'a dilleri dönmediğinden Ruslar da Çar diye bir şey türedi.
Evet.
O aynı şeyden gelme. Bizdeki Kayseri, Kayzeriya, İmparator şehri demektir.
Evet, Kayzer ya.
<laughs> Şeyden kalma.
Evet, evet.
Doğu Roma'dan kalma. Bu şekilde bir sistem öneriyor. Dörtlü bir sistem. Fakat bu çok karışık olduğundan dolayı uygulanamıyor. Fakat İmparatorluğu bölmek gerektiği üzerine kendinden sonra gelen şeyler de aynı görüşte oluyorlar. İmparatorlar da. Dolayısıyla İstanbul'un kuruluşuna geliyoruz.
Evet.
İmparator Konstantin'le beraber. Şimdi Doğu Roma'nın.
Doğu Roma'nın yani.
Ondan evvel bir küçük kent var orada. Bizantiyon diye bir Yunan kolonisi var. Fakat bu böyle çok ünlü büyük bir şehir değil. Bir şey koloni şeyi, limanı. İşte orada şeye doğru, Karadeniz'e doğru geçen gemilere bir şekilde imkan ikmal sağlıyor. Böyle bir şeyken o bunu alıyor, geliştiriyor. Yeni bir başkent kuruyor. Roma'ya, Roma'nın şeyine denk, ihtişamına denk muazzam bir şey yapıyor. Şu bildiğimiz şimdi sur içinde.
Evet.
Ve bu şekilde burada Doğu Roma Devleti dediğimiz yavaş yavaş, daha sonra da Bizans da deniyor. Yalnız Bizans daha sonra takılmış bir isimdir. Doğu Romalılar hiçbir zaman kendine biz Bizanslıyız dememiş. Biz Romalıyız, Romanon. Konuştukları dil Yunanca. Direkt Latinceyi unutuyorlar. Yunanca'ya dönüyorlar. Fakat Yunanca olmasına rağmen kendilerini Romalı, Romanon olarak şey yapıyorlar. Niteliyorlar. Bu sürekli böyle gelmiş. Hatta bizim geleneğimizde de Rum. Rum dediğiniz Romalı demektir.
Evet.
Bu bölgeleri Rum illeri. Yani Roma illeri, Roma bölgeleri deniyor. Bu bölgelerin ahalisine de Rum deniyor.
Evet.
Şimdi 6. 7. yüzyıllar gibi işte İslamiyet ortaya çıkıyor. Hicaz'da yayılıyor. Muazzam bir enerji, manevi enerji taşıyor. Fetihler yapmaya başlıyor, yayılmaya başlıyor ve kısa süre sonra da devletleşmek ihtiyacı hasıl oluyor. İşte önce dört halife devri yaşanıyor. Oradaki şeyler malum. Olaylar, siyasi olaylar, çatışmalar vesaire malum. En nihayetinde bu şeyi nedir, mücadeleyi Emeviler kazanarak başa geçiyorlar.
Evet.
Tabii <coughs> bırakmaya niyetleri yok bu şeyin, iktidarı. Aynı zamanda da istikrar arıyorlar. Fakat Arapların bir devlet geleneği yok. Yüzlerce yıl evvel Arapların bir takım devletleri olmuş ama yıkılmış. O zamandan beridir. Kabileler halinde yaşamışlar. En fazla küçük küçük şehir devletleri olmuş. Mekke gibi mesela.
Evet.
Ve bu küçük şehir devletleri de aşağı yukarı bir çeşit Venedik'teki şeyler, tüccar dükler. Venedik'in en işte zengin ailelerinin eşrafının aynı zamanda yönetimde bir şey oluşturması, nedir, güç oluşturması. Bunların işte bir çeşit böyle bir oydaşma mekanizması üzerinden bu zenginlerin Şeyinin, bir aristokrat idaresinin yürütüldüğü şey gibi. Ve bunun bir benzeri de Mekke'de var.
Evet.
En fazla devletten anladıkları, yapabildikleri bu iken şimdi geniş arazilere yayıldı. Mısır fethedilmiş, bir taraftan İran fethedilmiş, efendim, Mezopotamya fethedilmiş, çok geniş araziler, şeyler, Araplar ülkelerinden dışarı çıkılmış, yani Hicaz'dan, Arabistan'dan dışarı çıkılmış. Bir de sadece arazi değil, siz aynı zamanda buralarda yaşayan insanları da kendi tebaanız haline getirmişsiniz. Bu insanların da devletten belli bir takım beklentileri, belli bir takım oradaki toplumların gelenekleri, siyasetle ilişkileri vesaire var. Bunlar sürekli sorun teşkil ediyor. Wellhausen İslam'ında denir ki ilk defa saltanat usulünü şeyin kulağına, Halife Muaviye'nin kulağına Bizanslı danışmanı Sir Williams fısıldamış.
Ömer. Evet.
Demiş ki bak bu işte seçimle bilmem neyle bu işler çok sıkıntılı oluyor. Sen bak Bizans'ta yüzlerce yıldır şey var, siyasi istikrar var. Niye? Çünkü veliahtını belirler her imparator. Benden sonra bu kişi hükmedecekler. Herkes de bunu onaylar. Hiçbir problem olmaz. O işte şey ömrünü doldurup gittiği zaman öbürü şeyi alır, yönetimi alır, bu şekilde götürür. Bir. İkincisi asla ve kat'a şeye bırakma. Nedir? Dini ve aynı zamanda dini faaliyeti böyle kendi haline bırakma. Bunu da bir çeşit kontrol altına al. Çünkü Bizans'ta da böyledir. Hemen burada bir kısaca Bizans'a girelim. Şimdi Batı'da Papa'nın bir çeşit şey olduğunu söylemiştik. Neredeyse imparator konumuna yükseldiğini, bütün işte şeyler üzerinde hakim olduğunu, böyle bir yapı oluştuğunu zamanla Batı Avrupa'da söylemiştik. Doğu'da böyle bir şey yok çünkü devlet yıkılmıyor, Roma devleti. Ve kilise her zaman güçlü bir devletin kanatları altında şey yapmış, örgütlenmiş ve zamanla onun bir müessesesi haline gelmiş.
Evet.
Hiçbir zaman patriğin gücü, itibarı İstanbul Patriği'nin ki dini manada şeydeki Roma'daki papaya denktir makamı. Dini manada böyleyken siyaseten asla böyle bir gücü olmamış. Her zaman imparatorun basit bir memuru gibi davranılmış kendine. Buna da ilgili birçok örnek vardır. Hemen bir kısa bir şey sayayım. Mesela tasvir kırıcı dönem şeyde, Bizans'ta ikonoklastik dönem.
İkonoklazm. Evet.
İkonoklastik dönem ciddi manada bir dini reform hareketidir ve imparatorun emriyle başlar. İmparatorlar dine de karışmakta da bir şey görmüyorlar.
Beis görmüyor.
Beis görmüyorlar. Yani bu onların da yetki alanında, çünkü İsa'ya en yakın kişi imparator, patrik değil.
Evet.
Her şeyin hakimi, hükümranı o. Hristiyanların babası o.
Şey ona emanet edilmiş. Bütün ümmet ona emanet edilmiş. Bu arada ümmet kelimesi Hristiyanlarda da vardır.
Evet.
Oikumene ya da daha sonra şeyde ekümen.
Ekümenik. Evet.
Hani ekümenik patrik falan diye bir aralar geçiyordu.
Ekonomik, evet.
Bizde de çok kullanıldı.
Evet.
Ekümen veya oikumene veya oikhomene şey bu Yunanca bir tabir, ev ahalisi demek.
Yunanca.
Oiho ev, mene şey insanlar, ashab, ev ahalisi. Bunu daha sonra bütün Hristiyan ümmetini şey yapmak için kullanıyorlar.
Tanımlamak. Evet.
Tabir etmek için kullanıyorlar. Şimdi böyle bir yapı var. Bu yapı istikrar içinde işliyor. Devlet herkese görevini bildiriyor. Gerektiğinde dinde vaaz ediyor. Tasvir kırıcı dönem geldiğinde diyor ki tasvirlere ibadet etmeyeceksiniz. Bu ikonalara tapmayacaksınız. Bu bir çeşit putperestliktir. İmparator emriyle.
Evet. O çok sonra ama.
Kilise itiraz edemiyor.
Evet. Sonraları.
9. yüzyıl.
Evet.
9. yüzyıl yanlış hatırlamıyorsam. Kimse itiraz edemiyor. Böyle bir şey yok. Gelenek yok. Yani sen nereden karışıyorsun filan diyen yok şeye. Nasıl karışabilirsin din işlerine diyen yok. Emrettim öyle olacak. Ve öyle yapılıyor. Tabii itiraz edenler oluyor, karşı çıkanlar oluyor ama bunu onlara gerekli şekilde şey yapıyorlar. <laughs> Ne bileyim, tenkil ediliyorlar veya yola getiriliyorlar.
Bir de bu yani şeyin hani İncil'lerin ayıklanma süreci var ya, meşhur İznik Konsili.
Ha tabii onu unutmayalım.
O da sonuçta onu vurgulamak lazım. Çünkü o da şeyde Doğu Roma'da oluyor. Tabiri caizse yani o önemli bir olgu.
Tabii Konstantin'in yani Doğu Roma'yı kuran imparatorun şeyi altındadır. Başkanlığı altındadır o. Ve tam Roma'nın istediği gibi bir dini şey yapılır. Nedir? Bir dini çerçeve kurulur. Orada da Konstantin şu veya bu şeye özellikle tutuyor değil, pragmatik açıdan davranmış, bakmış. Birçok şey var, yüzlerce mezhep var. Bu mezheplerin en çok üzerine uzlaştıkları konu nedir? Teslis. E tamam demiş, teslis olsun o zaman şeyi, akidesi.
Ama şeyle de alakası yok mu? Biraz bu baba oğul kutsal ruh. Yani gücün şöyle düşünelim, hani bir manevi otoriteyle dünyevi iktidar arasındaki sanki bir rol paylaşımını da çağrıştıran bir şey değil mi? Baba oğul kutsal ruh.
Şimdi o çok iddia edilir de öyle bir şey olsaydı Doğu Roma'daki bu muhkem ve müttehit kilise devlet şeyini izah edemezdik biz.
Evet.
Aynı bizdeki kadar sert ve devletin her şeye hakim olduğu bir yapı var. Mısır Kilisesi monofizittir.
Evet.
Monofizitlik bizim bilmediğimiz bir manada, yani anlamadığımız, itiraz edebileceğimiz manada bir çeşit tevhidiliktir. O da nedir? Tek bir tanrı vardır. O aynı zamanda da İsa'dır. Aynı zamanda İsa'yı da tanrı ilan ediyor.
Evet. Evet.
Monofizitlik de buna inanıyor.
Daha sonra şey vardır. Rum Kilisesi'nden veya Doğu Roma Kilisesi'nden ayrılan Nesturiler veya Nasturiler.
Evet.
Bunların adı da şeyden geliyor. O dönemde sapkın ilan edilen bir İstanbul'u kardinalin adından, kardinal demeyeyim de patriğin adından Nestorius.
Evet.
Ondan geliyor.
Evet.
Nesturiler yani Nestor'un tarafını tutanlar.
Şimdi evet.
Nestorius'un tarafını tutanlar. Oraya da neyse girmeyeyim oraya.
Evet, konuyu dağıtmama açısından bu laiklik düşüncesine hani nasıl gelindi bu süreç içerisinde Batı, Doğu Roma'da?
Ha şimdi bu Doğu Roma'da yok böyle bir şey. Laiklik diye bir şey yok. Yani din devletin tahakkümü altındadır.
Evet.
Din de vaaz eder devlet yerine göre. Ve istediği gibi de dini şey yapar kullanır. Çünkü bizatihi kutsaldır devlet.
Dolayısıyla evet.
Bizatihi imparator kutsaldır. Yani dolayısıyla her yaptığı tasarruf ilahidir. Bunun için
Bu da bizim Emevi geleneğine de dolayısıyla doğrudan etkilemiş oldu.
doğrudan etkiliyor. Yani zıllullah fil ard.
Evet. Evet.
Dünyada şeyin Allah'ın gölgesi ilan ediliyor halifeler.
Gölgesi. Evet.
Efendim bunların dinin üzerine mutlak bir şeyi var, hakimiyeti var. Aynı şeydeki gibi, Doğu Roma'daki gibi.
Peki şeyde Rusya'dan bahsettik ya demin.
Bunu alıyorlar ve bu devam ediyor.
Rusya'da evet kısaca hemen.
Rusya'ya kısaca gireyim mi? Rusya'da şöyle şimdi, Rusya binli yıllarda Ortodoksluğu kabul ediyor din olarak. İstanbul'dan gelen papazların şeyiyle. Aynı zamanda şimdiki Rus alfabesini onlar getirmiştir.
Evet.
Yunanca'dan şey yapmışlardır. Adapte etmişlerdir Rusça'ya.
Evet.
Hatta bunu şey yapan nedir? Hem dini getiren hem aynı zamanda bu alfabeyi toplayan heyetin başındaki şey papazın adı Kiril.
Evet.
Kiril alfabesi onun isminden gelir.
Evet, evet biliyorum. Şimdi hatta
Dolayısıyla kendi imparatorluk ve nedir dini geleneklerinde olduğu gibi Ruslara şey yapıyorlar, aşılıyorlar. Şimdi ilk zamanlar Rus kilisesi de, Rus beyleri de, knez diyorlar onlar kendi beylerine, knezleri de İstanbul'daki imparatora tabi. Fakat zamanla işte bu Osmanlılarla mücadelede veya diğer olaylar yüzünden mesela bir Haçlı seferi de İstanbul'u yağmalıyor, hiçbir şey yapamıyor şey.
evet.
İmparatorluk, hatta Latin İmparatorlar çağı vardır şeyde. İstanbul'da bir dönem bu Haçlıların şeyine düşüyor. Tamamen eline düşüyor imparator. Kendi aralarından şey seçiyorlar.
Evet.
Şövalyeler vesaireler. İmparator seçiyorlar. İş yani tamamen şeye dönüyor. Artık bir rezillik haline dönüyor şeyde.
Evet.
Bunları görünce Ruslar bağlarını kopartıyorlar İstanbul'da. Fakat onlardan öğrendikleri din devlet yapısını aynen koruyorlar.
Tamam. Ben de evet ona dönmek lazım.
Ve Moskova Bey'i Çar oluyor.
Evet.
İmparator oluyor.
Kayzer.
Kayzer oluyor. Aynı şekilde Geçmişte de bugün 1000 yıldır, 1000 yıl boyunca Rus kilisesinin üzerinde Çar'ın mutlak hakimiyeti vardır. Din vaaz eder. Bu gelenek o kadar güçlüdür ki daha sonra şey döneminde, Sovyetler Birliği döneminde aynı özellikler hala devlet bir nevi kutsal kabul edildiğinden dolayı rahatlıkla ateizmi getirmiş, şeye dini yasaklayabilmiştir.
Evet.
Kutsal bir emir olarak uyulmuştur buna. Tırnak içinde kutsalı kullanıyorum.
Evet.
Bunu siz Batı'da yapamazdınız. Çünkü ahali devlette böyle bir şeylik görmüyor, yetki görmüyor.
Bu evet.
Yapamazdınız. Bunu yapmak isteyenler olmuş mesela. Fransız ihtilali kilise karşıtıdır. Fakat dini tamamen yasaklayamamış. Bunun gibi şey de Nazizm de öyledir.
Evet.
O da Katolik kilisesiyle çok sorundur. Fakat yasaklayamamış. Dini millet sonra iyi geçinmek zorunda kalmış işte. Ama kutsal devletin şeyi devamı olan Sovyetler Birliği devleti buyruğumdur. Bundan sonra herkes ateist ola demiş.
Evet.
O da aynen daha öncekiler gibi kutsal bir emir olarak kabul edilmiş. Hiçbir zaman kilisenin böyle bir şey olmadı Doğu'da.
Peki yani şunu sorayım son kez.
Aynı bizdeki gibi. Evet, buyurun.
Bu Katoliklikle Ortodoksluk arasında bu manevi iktidar, dünyevi otorite arasındaki ilişkilerde bir farklılık.
Kesin bir farklılık var.
Evet, işte o farklılığı biraz kısaca da bir ona değinsek.
Şimdi bir kere bir husumet var. Onu herkes fark etmiştir ciddi. İşte hatta şeyde ortaya çıkar İstanbul'un fethinde. İstanbul'da Latin külahı görmektense Türk sarığı görmeyi yeğleriz meşhur.
Meşhur. Evet, evet.
Şimdi bu nefret şeyden geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 7. Haçlı Seferi'nden geliyor. Biz Müslümanlara karşı siz Hristiyanları şeye gidiyoruz. Korumaya gidiyoruz. Bizi şehrinize alın da bir müddet burada şey yapalım, dinlenelim, buradan sefere devam edeceğiz diyerek Latinler gelip İstanbul'a gelip İstanbul'u tamamen yağmalayıp, yakıp, yıkıp bu Venedik'in altınlık şeyleri, heykelleri, bilmem neleri filan İstanbul'dan yağmalanıp götürülen şeylerden oluşmuştur. O Sultanahmet'teki nedir?
Evet.
Dikili taşların kimisi kırılmış ta o dönemde. Kimin de üzerinde o dikili taşlardan birinin şey varmış. Bronzdan plakalar varmış ve pırıl pırıl parlıyormuş. Çok uzaklardan görünürmüş. Onu da altın zannedip söküp götürmüşler. Ne olduğunu da bilmiyorlar. Yani oradan gelenler tamamen cahil sürüleri.
Evet.
Eşkıya sürüleri bir nevi batıdan gelenler. Ve affedersiniz şeylerde İstanbul'da kiliselerin mihrabında rahibelerin ırzına geçiyorlar. Bu derece bir faciadan geçiyor şey İstanbul.
Aha.
O döneme kadar 500 bin bir nüfus barındırıyor. Muazzam bir şey başkent.
Daha doğrusu şehir. Bu dönemden sonra hızla nüfus kaybetmeye başlıyor.
Ama bu,
Çünkü elinde avucunda ne varsa kaybediyor.
evet.
O nefret bundan kalmadır.
Bu doğru ama bu evet.
Ama bu ayrılığa geleyim. Ayrılık aslında basit bir şeydir. Katolik papası Roma Kilisesi'nin başıydı. İstanbul Patriği İstanbul Kilisesi'nin başıydı ve bunlar başlangıçta Roma çağında birbirlerine denk kabul edilirlerdi. Yani sen o bölgeleri din işlerini götür. Bir çeşit iki din, diyanet işleri şey gibi düşünün. Bir bölgeye ayrı bir diyanet işleri, şuraya da, bu tarafa da ayrı bir diyanet işleri reisi gibi bir şey.
Evet. Evet.
Devletin bir şeydi, tasarrufuydu. Fakat bu taraf devletsiz kalınca Batı Avrupa, Doğu Avrupa'da ise güçlü bir devlet yapısı altında Ortodoks Kilisesi devam edince din devlet ilişkileri açısından bu yüzyılların getirdiği şeyle genellikle tamamen aralarındaki şey farklılaşmış. Batı'da Papa mecburen bir imparator görevi de bir taraftan benimsemek zorunda kalıyor.
Evet.
Çünkü bir evrensel devlet yok. Bu tarafta ise patriğin böyle bir şey yapmaya ihtiyacı yok. Çünkü tepede bir şey var. İmparator var. Her şeye hakim. Herkese şeyini veriyor, hakkını, hukukunu veriyor. Hristiyanların başı ve babası. Dolayısıyla sen de onun basit bir memur olarak devam ediyorsun. O da böyle bir gelenekten gelmiş, bundan etkilenmiş. Aradaki farklılaşma buradan. Yoksa doktrinal manada fazlaca bir şey yoktur Ortodokslarla Katolikler arasında.
Evet.
Bir bu şey vardır. Din devlet geleneği açısından bir farklılık geleneksel olarak. İkincisi de bu şeyden gelen, Haçlı yağmasından gelen bir nefret.
Evet, tamam.
Bunun dışında herhangi bir şey yok.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.